Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, Sırbistan'ın Kosova'daki organize organ ticaretiyle ilgili iddiaların araştırılması yönündeki teklifine destek verdi. Genel Sekreter bu yönde bağımsız ve önyargısız bir araştırma yapılmasının herkesin çıkarına olduğunu söyledi. Avrupa Konseyi'nin yılbaşında yayınladığı raporda organ kaçakçılığı ve organize suç örgütleriyle ilişkisi olduğu iddia edilen Kosova Başbakanı Haşim Taçi ise iddialara şöyle yanıt verdi.
Kem asgjë për të fshehur.
Saklayacak bir şeyimiz yok. Adli makamlara elimizden gelen desteği veririz. Adaletin işlemesi için uluslararası mercilerle tam bir işbirliği içerisinde çalışmayı öneriyoruz.
Dhe i dhamë mbështetje të fuqishme institucioneve ndërkombëtare të sundimit të ligjit.
Konsey, Taçi'nin organize suç ve organ kaçakçılığı ile ilişkili olduğunu belirten raporu onaylamıştı. Raporda UÇK içindeki bir grubun 1999'daki savaşın ardından ellerindeki esirleri Arnavutluk'a götürüp öldürdüğü ve ekranlarınıza yansıyan yerlerde yapılan ameliyatlarla organlarını sattığı iddia ediliyor.